Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi son zamanlarda sizinle ilgili ve ilişkinizle ilgili bakış açısı nedir? İlişkinize ve size dair bakış açısı ne bu insanın? Ne düşünüyor aslında? Ne yönden bakıyor ya da size ve ilişkinize nasıl bir bakış açısı var? Nasıl bir perspektifi var? Güzelce bunları aktarmak için bu niyetle bir video gerçekleştirmek istedim sizin için. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size ve ilişkinize karşı bakış açısı nedir? Aklınızdaki kişinin size ve ilişkinize karşı bakış açısı nedir? Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Siz de tamamen aklınızdaki kişiye niyetinizi alabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin size ve aranızdaki ilişkiye bakış açısı nedir? Aklınızdaki kişinin size ve ilişkinize dair bakış açısı nedir? Önce bir kartlarımızı hazırlayalım. Aklınızdaki kişinin size ve ilişkinize dair bakış açısı nedir? Aklınızdaki kişinin size ve ilişkinize dair bakış açısı nedir? Aklınızdaki kişinin size ve ilişkinize dair bakış açısı nedir? Aklınızdaki kişinin size ve ilişkinize dair bakış açısı nedir? Şöyle bir ayarlayalım hemen kartlarımızı. Niyetimizi tabii ki de alarak. Şu kartı almayı çok istedim. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili ve ilişkinizle ve aranızdaki durumla ilgili bakış açısı ne? Hangi yönden bakıyor bu insan? Bardağın boş kısmına mı odaklanıyor?
Yoksa dolu kısmına mı odaklanıyor? Onun bakış açısıyla ilgili sizin de kendi fikirleriniz oluşabilir. Ama unutmayın, bu bir kolektif bakımdır. Özel bir danışmanlık değildir. Kolektif enerjiyi yorumluyorum ve enerjiler sürekli değişebilir. Enerjiler değişkendir. Aynı zamanda kanalıma yeni e, beni takip eden insanlar, izleyicilerim e, oluyor. Bazen aynı izleyici skalasında bulunabiliyorum. Bazen yeni izleyiciler de katılabiliyor ki çoğunlukla yeni izleyiciler daha aktif durumda. Beni takip etmeden beni izleyenler daha aktif durumda. O yüzden enerjilerde bir kolektif durum var. Ee, ve hani bazı insanlar şunu düşünüyor. Ben bir tek ben yaşıyorum bu durumu gibi bakıyor ama öyle bir dünya yok. Aslında hepimiz birbirimizin hayatına benzer şeyler yaşıyoruz. Çünkü hepimiz birden geliyoruz, tekten geliyoruz. Bunu unutmayın. Evet, güzelce bakalım. Kedim şu anda <laughs> bayağı oyun oynuyor. O yüzden arkadan sesler gelebilir. Yapabileceğim bir şey yok şu anda. Rahatsız olan lütfen başından izlemesin. Yok kediniz ses çıkarıyor. Yok işte kedinizin sesinden rahatsız olduk. Kedinizi gidip odanıza kapatın vesaire vesaire. Böyle saçma sapan yorumlar lütfen yapmayın. Siz rahatsız oluyorsanız bu videodan çıkabilirsiniz. Benim için hiçbir mahsuru yok. Bu enerjiler de benim enerjilerimde, benim niyetimde, benimle uyumlananlar zaten bu videoyu izleyecektir. İzlenme kaygısı olan bir insan da değilim. Benim amacım insanların enerjilerini ve insanları doğru olarak yönlendirebilmek, enerjilerini yükseltebilmek, aşağı çekmek değil yükseltebilmek, doğru yolu gösterebilmek. Bunu her zaman savunuyorum. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğiz. Birinci deste yeşil nar destesi, ikinci deste turuncu nar destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Aynı zamanda evinize bereket, bolluk enerjisi de getirsin diliyorum hepimiz için. Öyle de oldu, şükürler olsun. Berekete, bolluğa ihtiyacımız var her anlamda. Sevgisel anlamda, maddi anlamda, her anlamda bizim berekete, bolluk enerjisine bolsun bu narlar. Birlik, bütünlük enerjisi versin bizlere. Azize kartında da nar vardır ve oradaki Azize kartındaki nar sembolü aslında birliği gösterir, ayrışmamayı gösterir, bir tutabilmeyi gösterir. E, o yüzden çok seviyorum narı. Nar emojisinde narı da çok severim e, gerçekten ve bazı yörelerde adetler oluyor. Böyle nar falan atıyorlar. Bereket, bolluk getirsin diye de aynı zamanda. Geleneksel bir durum ama olsun. Yine de şükürler olsun. Öyle de oldu diyelim. Evet, ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Yeşiller destesiyle başlamak istiyorum. Bakalım neler gelecek. Birinci desteği seçenler, tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeşiller destesini seçenler. Aklınızdaki kişinin bu ilişkiye bakış açısı ne? Sizinle aranızdaki duruma bakış açısı ne? Güzelce bir bakalım. Topluluk, yolculuk, ikinci çakra.
Güven temalarıyla alakalı artık bir şeyleri çözüme kavuşturmak istiyor bence. Bakış açısında ya kendi sosyal çevresindeki insanları size benimsetmek gibi bir algısı var ya da sizin kendi çevrenizi kabullendim, tamam sen eğlenebilirsin, senin erkek arkadaşların ya da kadın arkadaşların olabilir, işte onlarla seyahate çıkabilirsin, tatile çıkabilirsin, tamam benim için bir problem yok, ben sana güvenmek istiyorum diyebileceği bir enerji akışıyla karşıma geliyor. Aslında bakış yönü de bu ilişkiyi güven güvenle inşa etmek ve güvenle birlikte artık bir şeyleri netleştirerek bu ilişki devam edecek, sona mı erdirecek ama bakış açısında daha çok ayrılık değil, birlik, bütünlük, beraberlik. Yani artık öncesinde bilmiyormuş güvenip güvenmeyeceğini ya da sizin arkadaşlarınıza, yakınınızdaki insanlara çok güvenip güvenmeyeceği konular doğrultusunda belirsizlikleri varmış. Ama diyor ki sen güveniyorsan benim için de tamamdır. Hani bakış açısı daha çok sizin sosyal çevrenizle alakalı. Özellikle bir tatil planınızı aklınızdaki kişiye beyan ettiyseniz ya da bu insan size bir e, tatil planını e, beyan ettiyse arkadaşlarıyla çıkabileceği tatil planını, bu konularla ilgili aslında karşılıklı birbirinize güvenmeniz gerektiğine dair aslında bir bakış açısı izlediği durumlar söz konusu. Yani artık aranızdaki net olmayan konular ve durumlarla ilgili ortak paydada buluşmak istiyor. Sizinle kötü olmak isteyebilen bir insan değil. Küs ve ayrıysanız kesinlikle bunu değiştirmek isteyebilen bir insan ama bir seyahat, bir yolculuk, aranıza girebilecek bir mesafe, bir eğlence, birinin düğününe gitmesi, işte belki bir gece kulübüne gitmesi, gece gezmelerine çıkması, bu konularla ilgili daha çok ya sizin ya da kendi hayatıyla ilgili tamam yapabilirsin ya da tamam bu konuyla ilgili bir anlaşalım, ortak bir noktaya uzlaşalım. Çünkü biz birbirimizin hayatında olacağız. Barışmak, sizinle ilgili bir şeylere yoluna koymak, yüz yüze gelip konuşmak, güven temaları daha çok var ve ben bu insanın size çok fazlasıyla güvendiği enerjileri alıyorum. Sizi güvenilmez birisi olarak görmüyor. Sadece sizinle ilgili endişe duyuyor olabilir. Ee, bu da çok normal geliyor aslında. Çünkü birbirinizi yeni yeni tanıdığınız ya da hayatlarınızdaki değişimle birlikte birbirinize güvenmeniz gerektiğine dair de sistemsel ve kadersel bir sınavdan da geçiyor olabilirsiniz. Bu insan size bakış açısı tam anlamıyla ve ilişkinize bakış açısı tam anlamıyla kadersel bir beraberlik. Yani sen benim kaderimdeki kadınsın, sen benim kaderimdeki adamsın şeklinde bir bakış açısı benimsediğini görüyorum ve çok fazlasıyla güven temaları oluşturduğunu, yani size güvendiğini ve sizin de ona güvenmeniz gerektiğine dair aslında isteklerinin olduğunu görüyorum. E, ve barışmak, uzlaşmak, görüşmek, yüz yüze gelmek, geleceğe dair planlar yapmak, planlar kurmak dahilinde aslında daha çok e, sizinle belki de görüşmek, yani aranızda bir uz- uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız da yakınınıza gelip sizinle görüşmek gibi bir e, yöntem istediğini ve izlemek istediğini aslında veriyor bana. Sizi çok tecrübeli ve gerçekten ne yapıyorsa arkasında durulabilir. Yani mesela neden, nasıl, niye, ni-, neden bunu böyle istiyorsun, neden bunu yapıyorsun deyip size hesap sormak istemiyor artık bu insan ilişkinizde. Çünkü sizi tanımış artık ama bazı değişimsel durumlardan dolayı sizin bu insana sırtınızı çevirdiğinizi ve bu kişi de diyor ki yani bu şekilde olmaz. Bir şeyler değişmeli, hayatımız değişiyor, biz büyüyoruz, hayatımızdaki insanlar değişiyor ve ama biz birbirimize güvenirsek bu değişim bizim ilişkimize zarar vermez bakış açısını benimsediği enerjiler dahilinde de karşıma geliyor. Şimdi bunu soracaksınız, burcu nedir diye soracaksınız. Ben burada Oğlak, Boğa ve Başak etkisi alıyorum arkadaşlar birinci destede ama esmer bir insan gibi gelmiyor bana. Daha çok böyle saçları koyu olabilir fakat beyaz tenli olabilir. Ee, yani çok böyle koyu ve bronz enerjilerde almıyorum aklınızdaki kişi. Bunu da söyleyelim. Devam edelim. Yaratıcı, dönüşüm, bir şeylerin değişmesini çok fazla istiyor. Şakacılık, hani artık hayatı ve aramızdaki ilişkini, e, problemleri bu kadar sorun etmeden. Özellikle bakın hep toplulukla geliyor katılım. E, burada daha gözüktüğü gibi aslında sosyal bir çevre, görüştüğünüz insanlar, çevrenizdeki insanlar, e, ya da biriniz bir yere gideceksiniz iş sebebiyetiyle, tatil sebebiyetiyle ve orada karşılaşacağınız insanlar olacak. Mecburi olarak yeni tanışabileceğiniz kişiler de olabilir ve bu insan bundan rahatsız ya da siz onun hayatındaki bu durumdan rahatsızsınız ama gel bir önce bir anlaşalım, bu durumu bu kadar büyütme, pireyi deve yapma, gözünü seveyim sultanım diyebilecek bir insan. Burada gerçekten sizi sultan gibi de görüyor olabilir, padişah gibi de görüyor olabilir. Hani böyle vardır ya bazen ilişkilerine çok hürmet eden insanlar. Bu insanın da size bakış açısı da bu. Yani e, onun kadersel eşi olduğunuza inandığı için ve aynı zamanda belirli kriterleri var bu insanın ve hayatındaki insana değer ve saygı göstermek zorunda gibi hissediyor kendi kriterlerine karşılık. Ve size kendi hayatını dayatmak istemiyor. Hayır benim dediğim olacak değil. Sizin de bu doğrultuda hareket etmenizle ilgili bir isteği yok. Bakış açısı diyor ki ne sen bana bir şeyleri dikte et, ne ben sana yük olayım, ne sen bana yük ol. Biz bir uzlaşalım, pireyi deve yapmayalım, bir oturup konuşalım ve aranızdaki problemler neyse ve daha çok egosal olarak geliyor karşıma ve aranızdaki uzak mesafeden kaynaklı ya da uzak mesafe girecekse aranıza bu sebeplerden kaynaklı aslında bu durumu bir uzlaştırmaya varmak, vardırmakla ilgili. Yoksa tamam hayatımdan çık git, ben seni istemiyorum, senin için çabalamak istemiyorum, işte ne ben sana yük olurum ne sen bana yük ol, herkes kendi yolunda ilerlesin gibi bir bakış açısı yok.
Uzlaşmak yönünde var. İlişkiyi sürdürmekle ilgili var. Barışmakla ilgili var. Ve çok fazlasıyla sizi hayatında istediğini de görüyorum ama bana yük olma. Benimle birlikte bana takım oyuncusu ol. Benim gibi ol ya da benim yanımda ol, bana destek ol, bana güven. Ben nasıl sana sen ne yapıyorsan sen en iyisini bilirsin diyorsam sen de bana güven istiyorum diyebilecek bir e, hem size hem de ilişkinize dair bakış açısı daha çok bir şeyleri yoluna koyabilmeniz doğrultusunda olarak geliyor. Ayrıysanız, küsseniz, bir anlaşmazlık ve uzlaşmazlık durumunuz varsa bu insanla sizden vazgeçtiği enerjilerle gelmiyor. Herkes kendi yolunda ilerlesin gibi bir bakış açısı açıkçası sunmuyor. Çünkü gerçekten bu insanın size aşık olduğunu görüyorum. Ve aşkla, sevgiyle bir şeyleri onur, onurabileceğinizi ve size adımlar atmak gibi, yani ben gitmeliyim. Benden bir adım gitmeli ki bir şeyleri yapabileyim. Sizden adım bekleyebilen bir insan değil ki sizin onu beklediğinizi de bilebiliyor. Açıkçası onu stalkladığınızı ve onun hakkında araştırmalar yaptığınızı çok fazlasıyla biliyor ve görüyor da aynı zamanda, rahat durmaz o diyor <laughs> çünkü sizin için. Çünkü sizde bir akrep etkisi var. Yani akrep burcu olmayabilirsiniz, akrep etkili bir insan olabilirsiniz ama illa güneş burcunuz, yükseleniniz ya da ay burcunuz akrep olmak zorunda değil ama olanlarınız da olabilir tabii ki de. Akrep etkili olduğunuz için e, bu insan bir şey sizden bir şey gizliyor mu, gizlemiyor mu? Şu an bıcırık oyuncağıyla oynuyor. Maşallah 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 diyelim. O yüzden tripodu sallıyor bacaklarından. Epey bir şu an sarstı. Akrep etkili olmak ne demek? Birazcık bundan bahsedeyim ben. Ee, böyle bir şeyleri sorgulamak, araştırmak, irdelemek, takıntılı bir hale getirmek. Çözeceğim ben bu işi, çözmeden hiçbir şey olmaz gibi. Hani böyle yer altındaki bilgileri aslında ortaya dökmekle ilgili bir enerji çalıştırdığınızın farkında. Ama kinci de olabilirsiniz. Onun son zamanlardaki size ilişkinizle ilgili böyle bir inatçılık, böyle bir kincilik, nefret duymak, İşte bana kötülük yapana ben bin kötülük yaparım gibi bir haliniz var ama sizde bir anaç ruhluluk var. Siz bunu gerçekleştiremezsiniz sanki ve aklınızdaki kişi bu şekilde bakıyor size. Ve aranızda inanılmaz derecede bağı kuvvetli bir aşk var ve bu ilişkinin bitmeyeceğine dair bir bakış açısı var ve bu ilişkiyi ileriye taşımakla ilgili daha çok aslında bir bakış açısı çizdiğini ve çizebileceğini görüyorum. Yani birinci desteği seçenler, aklınızdaki kişi sizinle bir ilişki istiyor. Hem de çok sağlam bir ilişki istiyor. Aşık bir insan, sizi çok sevebilen bir insan, duyguları size olabilen bir insan ve sizsiz, yap- sizsiz yapamayacağının farkında. Bakış açısı, bakış yönü, ilişkinize dair güzel bir aşk yaşamak aslında ve birbirinize güvenerek. Yani daha çok bu şekilde özetleyip toparlayabilirim. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık isterseniz de almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.
Bakalım ikinci desteğe neler geldi. Evet, ikinci desteği seçenler, turuncu nar destemizi seçenler, tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin son zamanlarda size ve aranızdaki duruma ve ilişkiye bakış açısı ne yönde? Güzelce bir bakalım. Komşu olasılıklar, kararsızlıklar, yin ve yang enerjisiyle bir açtık kartları. Şimdi tekrardan kartları açıp yorumlayacağım ben. Ee, Kılıç Prensi, Değnek Dörtlüsü, Ee, değnek onlusu, değnek kralı ve kupa beşlisi. Bu insan zamanında alamadığı bir e, karar doğrultusunda, seçim yapamadığı bir karar doğrultusunda pişmanlıklarla karşıma geliyor ve aslında bakış açısı bu ilişkiye ve size karşı daha çok aranızdaki köprüleri yıkmamak ve birbirinizin e, denge olabileceğinize dair, yani sen benim kadın versiyonumsun, ben senin erkek versiyonum gibi bir bakış açısı yönlendirdiği konular ve durumlar var. Ateş etkili enerjilerde geliyor. Koç, Aslan, Yay burcu olma ihtimali çok yüksek fakat bu insanın bu ilişkiye dair bakış açısında e, merakları var. Kafasında soru işaretleri var. Aslında bu ilişkinin gidişatı birazcık ciddiyete doğru gidiyor ve aynı zamanda çok hızlı ilerlediğini düşünüyor. Yani mesela diyor ki bir anda ailelerle tanışıyoruz ya da ben seni bir anda bir baktım ailemle tanıştırıyorum ya da ailemle tanıştırma fikrine alışmışım, alıştırmışsın ya da bir bakmışım ben senin ailenle tanışacağım ya da biz söz, nişan bunları konuşuyoruz, bunları düşünüyoruz, bunların hayalini kuruyoruz ama ben bu sorumlulukları alabilecek bir insan değilim. Sorumluluk alamadığı için de kendisini sizden geri çektiği fakat bu hamlenin çok yanlış bir hamle olduğunu ve gereksiz yere aranızda bir tartışma ve çekişmeye sebebiyet verdiğine dair bir bakış açısı var. Yani gereksiz yere seni kızdırdım, ağzından gelen her şeyi saydın, çirkinleştik diyor. Biz seninle karşılıklı çirkinleştik. Eteğimizdeki taşları döktük. Ne gerek vardı? Hani sanki şöyle bir enerjiye geçmiş. Hani başkası da olamaz mı? Senden bir başkası da olabilir. Ya da ben şu an henüz sözlenmeye, nişanlanmaya, evlenmeye hazır değilim gibi bir durumu var. Çünkü bu insan ya yeni mezun olmuş ya da yeni iş hayatına atılmış ve iş hayatıyla ilgili istediği bir noktada değil, statüde değil ve bir şeyler için e, maddi konularla ilgili yükümlülüklerde bulunamayacağına dair ve bu ilişkinin sorumluluğunu tek başına taşımak istemeyeceğine dair bakış açısına sahip olmuş bir insan ama dışarıdan bakıldığı, bakıldığında lider ruhlu, karizmatik, her şeyin üstesinden gelebilen güçlü bir insan gibi gözükse de aslında kendi içerisinde taşıyamadığı bazı problemler var. Yükler ve külfetler var. Kendi karakteriyle alakalı. Ve ilişkinin de bu yönden ona ağırlıklar ve yükümlülükler getirebileceğini gördüğü için de bu ilişkinin sonu ne olacak ben de bilmiyorum. Hadi diyelim ki bir anda istedik seni, geldik, istedik, sözlerimizi taktık, nişanlı, nişanımızı yaptık. Peki sonrası?
Ben bu yükün altından kalkamazsam sonra herkese rezil olacağız biz diyor aslında. Yani rezil olmaktan korktuğu ve kendine inanmadığı için de aslında bir pişmanlık sağladığı konular ve durumlar var. Çünkü sizi dinlememiş. Burada sizin haklı olduğunuz yönde aslında son zamanlardaki bakış açısı size karşı sizin haklı olduğunuza dair çok haklı yerlere değindi. Fakat ben karar veremedim. Acaba başka alternatif yollarda olabilir mi? Bu ilişkiyi uzatabilir miyiz? Bu ilişkiyi hemen bu şekilde işte söz, nişan, düğün bunları düşünmesek mi gibi farklı yönleri araştırayım derken sizi kırdığını ve kızdırdığının farkında bulunduğu bir bakış açısına sahip olmuş ve aranızda e, dengelenmesi gereken bir sürecin olduğuna inanıyor. Zamana ihtiyacınız olduğuna inanıyor bu insan. Yoksa sizi silmiş bir karakter değil. Başlangıçta bardağın boş kısmına odaklandığını fakat aranızdaki köprüleri yıkmamak, umuda sarılmak, yani sizden vazgeçmediği ve aslında pişmanlık duyduğu için de karşınıza çıkıp boynu bük-, bükük bir şekilde durmak istemediği bir durum var. Yoksa şimdiye kadar sizinle konuşmak isteyebileceği ve heyecanını size aktarmak isteyebileceği konular ve durumlar olmuş. Fakat son zamanda aranızda büyük müthiş bir kavga yaşamış olabilirsiniz. Sinirlerinizi bozmuş olabilir. Çok gelgitli davranmış olabilir. Bir anda yükselmiş, bir anda alçalmış olabilir ruhu ve enerjisi. Bir denge ihtiyacınız var ve bu ilişkinin zamana ihtiyacı olduğunu daha çok e, yani tam anlamıyla bitmiş değil. Onun aklını ve ruhunu kurcaladığınızı görüyorum. Ama şu anda sanki ne size ayırabilecek bir zamanı var, ne bu ilişkinin yükümlülüğünü ve külfetini alabilecek gücü var. Pişmanlıklarla dolu ve çaresiz aslında bir bakış açısına sahip. Ve siz ona çok kızgınsınız ve onu eleştireceksiniz diye de müthiş derecede sizden çekinen bir bakış açısına sahip enerjilerle karşıma geliyor aklınızdaki kişi. Devam edelim. Ahenk, asi, varoluş. Onun hayallerisiniz ama kaldıramayacağı kadar bir hayal. Yani nasıl diyebilirim? Atılım bak her şeyi mahvetmiş lütfen. Her şeyi. Ortadan ikiye her şeyi. Ortadan ikiye bile değil. kırk parçaya ayırmış kalbinizi sanki ve büyük bir tartışma, büyük bir haksızlık yaşattığını, sizin haklı olduğunuzu ve kendisinin haksız olduğunu kabul edip boynu bükük bir derecede aslında şu anda. Fakat bu insan diyor ki karşına bu şekilde gelemem. Benim özgürleşmem lazım. Ben özgür bir insanım. Bu ilişkiden de özgürleşmek istedim ama benim hayalim sensin, benim şansım sensin. Sizden çok fazlasıyla etkilendiği ve son zamanlarda çok güzel bulduğu ve hayatınızda büyük başarılar elde ettiğinizi gördükçe de aslında bu ilişkiyi de dört dörtlük bir şekilde sunabileceğinize olan bir bakış açısı gelişmiş. Ona aslında kendinizi göstermişsiniz, kanıtlamışsınız farkında olmadan. Yani siz aslında onun kaldıramadığı yükleri kaldırabileceğinizi, hayatınızda iyiliklere, güzelliklere yer açtığınızı ve onsuz sanki bir şeyler olmuş hayatınızda, yani iyi şeyler olmuş. Mesela daha güzelleşmiş olabilirsiniz, Ondan sonra hayatınızı düzene sokmuş olabilirsiniz. Gelirlerinizde artış sağlamış olabilirsiniz. Yani bu kişi diyor ki bir dakika ya, ben geride bıraktığım kadın ya da adam bu mu? Yani böyle bir sizden aşırı derecede etkilendiği fakat vahlar yani değerini bilemedim, işte pişmanım, ben bir de seni kırdım, üzdüm. Haklı olarak sen de hakkını aradın ve sen çok haklıydın. Yani sizi bu burada çok haklı gördüğü bir mesele var. Ee, sizinle dengelendiğini ve sizinle bir uyum içerisinde bulunabileceğini, aynı zamanda bu kır, kırgınlıkların ve kızgınlıkların ama daha çok sorarsanız kızgınlıkların onarılabileceğine dair bir bakış açısı var ama bunu nasıl gerçekleştireceğine dair henüz daha bir plan yaptığını ya da e, böyle bir bakış açısı geliştirdiğini görmüyorum. Bir şey çözmek üzerine değil. Ne yapacağız şimdi? E, yolun sonuna mı geldik? İşte ben sensiz de yapamıyorum. E, seninleyken de olmuyor gibi. Anlayış bekliyor bu insan sizden çok fazlasıyla. Anlayış beklediği enerjilerle birlikte karşıma geliyor diyebilirim açıkçası. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bakış açısı nedir diye sorduğumda hemen geliyorum. Çok az kaldı zaten. Devam edelim. Bakın yılan geldi. Bakın yılan, balık ve e, kadın enerjisi geldi. Bir önceki destemde de erkek vardı son bu tarafta. Bekleyen kişi sizsiniz ve bu insanın her şeyine dair tahammül eden ve bu insanı olduğu gibi kabul edebilecek bir e, kişilik olarak sizi görüyor ve aslında bu şekilde görüyor sizi. Yani diyor ki ben yeteri kadar yanlış yaptım ama sen yine beni affedersin. Ve bana kalırsa bu insan farklı bir kişiyi aranıza sokmayı denemiş, kararsızlıklarda bulunmuş ya da sizinle bir başkası arasında kaldığı konular olmuş ve siz daha çok ciddi bir birliktelik istediğiniz için diğer tercih ettiği konularla ilgili de ağzı birazcık yanmış olabilir. Bu yüzden de size haksızlık ettiğini düşünüyor. Mesela sizinle sağlam bir ilişkisi vardı ve flört anlamında başka birileriyle görüşme kararı aldı. Ama sizinle de tam ayrılık kararı vermedi bu insan. Yani bir nevi sizi aldattığı konular da var burada açıkçası. O yüzden kendisini haksız görüyor. Ama bu insan için gerçekten en doğru partnerin siz olabileceğine dair bir bakış açısına sahip olduğunu da görebiliyorum. Ama işte karar alamaması, tedirgin olması, korkması, araya üçüncü insanları sokması, çevredeki negatif enerjileri ilişkinize yansıtması. Şimdi bakın ben bunları sıralıyorum ama bunların hepsi tek bir örnek. Siz kendinize olanı alın. İşte bazen diyorum üçüncü insan var, yok üçüncü bir insan yok deyip yorum yazıyorsunuz. Ben burada kolektif enerjiyi yorumluyorum ve gördüğüm enerjilerde daha çok ya üçüncü bir insan var ki çok net ve o kişi ve sizin aranızda çok fazla gidip geldiği durumlar var ama kendi dengeniz siz olduğuna dair bir bakış açısı çizdiğini görüyorum son zamanlarda. O diğer aklını kurcalayan kişinin onun için doğru olmadığını ve onu zehirlediğini, onu aşağıya çektiğini görebiliyor. Ve sizi bir başkası için kızdırdığı için de kendi gururuna bunu yediremediği bir olay da var.
Ee, yani bir pişmanlığı var ama bu pişmanlıkla ilgili ego çalıştırdığını ve sizden özür dileyebilecek bir bakış açısı yok ama pişmanlıklarını belki de dile getirebilecek ya da ortak tanıdıklarınız varsa bu kişi bir haber uçurmak isteyecek olabilir. Yani daha çok e, sizinle irtibata geçmek gibi bir bakış açısının, açısının olduğunu da görebiliyorum. İletişim sağlamakla ilgili daha çok. Yani ikinci deste için de aldığım enerjiler bu şekilde. Çok kendini bilen bir insan değil, ne istediğini bilen bir insan değil. Enerjinizi bu insan için harcamayın, yormayın ve bölmeyin derim. Size tavsiyem bu olur ikinci deste için. Umarım faydalı olmuştur. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.